Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Yapı Kredi Mobil Kart Numarası Öğrenme, Yapı Kredi kart numarası nerede yazar bunu anlatacağız. İnternetten bir ürün ya da hizmet almak istediğimizde karşınıza çıkan ödeme aşamasında kart bilgileri alanına girmeniz istenen kart numarası. Öncelikle Yapı Kredi mobil uygulamasına giriş yaptık. Sol üst köşede 3 çizgi, daha sonra kartlarım, banka kartı veya kredi kartı, banka kartlarım ve banka kart bilgilerimiz. Kart bilgileri, CVV numarası ve son kullanma tarihi güvenlik sebebiyle gözükmüyor. 444 0444'ü aradığınızda sesli yanıt sistemine kart numarası öğrenme dediğinizde sadece 16 haneli kart numarasını söylüyor. Bu yüzden dijital kart oluşturacağız. Dijital kart nedir? Kartınıza bağlı olarak çalışır. Dijital kartınızın kart numarası ve güvenlik kodu fiziki kartınızdan farklıdır. Ayrıca dijital kart plastiği olarak var olmadığı, sadece Yapı Kredi Mobil'de ve Yapı Kredi internet şubesinde görüntülenebildiği için kayıp çalıntı riski taşımaz. En altta diğer işlemler, daha sonra dijital kart tanımlama ve onay. İşleminiz başarıyla gerçekleşmiştir. Dijital kartınız başarıyla oluşturulmuştur. Dijital kartınıza limit tanımlayarak QR kod ile ödeme, internet alışverişlerinde hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Banka kartlarım. Oluşan dijital kartımıza tıkladığımızda 16 haneli kart numaramız, güvenlik numarası, son kullanma tarihi gözüküyor. Şimdi limit tanımlayacağız. Vadesiz hesabımıza bağlı olacak. Limiti 5000 olarak girdim. Limitim gün sonunda sıfırlansın. Limitim her ayın ikisinde yenilensin. Limitim her ayın ikisinde yenilensini seçtim. Devam diyorum ve onayla. Limit tanıma işlemimiz de gerçekleşti. Vadesiz hesabımızdaki bakiye ile alışveriş yapabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar dijital kart oluşturarak internetten alışveriş, mobil alışveriş, QR kodla alışveriş yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.